Evet efendim, bir şeye dönelim. Bu ne?
Bu efendim Nurettin Kalkandelen'in babası, Yıldız Hafızı Kütübü Sabri Kalkandelen kütüphanenin e, muhafızı ve o kütüphaneyi okuyucuya tanıtan, kitapları bildiren insan.
Hmm. Hafız Kütüp ne demek?
Yani bu aynı zamanda Yıldız Kütüphanesi'ni kurtaran kişi.
Evet, o işte.
Şimdi efendim o meseleyi biliyorsun, hadiseyi değil mi? otuz bir Mart olayından sonra Hareket Ordusu İstanbul'a girer.
Yıldız Sarayı
Belli bir zaman sonra e, maalesef hem siyasi hem kültür tarihimizin çok acı bir olayı yaşanır. Yıldız, Yıldız Sarayı yağmalanır.
Yakılır ve
Ya, yıkılmaz, yağmalanır.
yağmalanıyor. Ne buluyorlarsa götürmüşler.
Yağmalanır.
bir bölümü yakıldı diye biliyorum ben.
Yok hayır, yıldız yanmaz, hayır.
Yıldız yağması var.
Yıkılmamıştır. Yıldız yağmasıdır.
Yiyin Bey.
Fakat Yıldız Sarayı'nda çok önemli bir kütüphane var. Sultan Hamid'in özel kütüphanesi. Evet. Efendim e, bu kütüphane, tamam matbu kitaplar var, Sultan Hamid uyurken polis romanı okutulmuş tamam ama zarif adam e, dünya kadar el yazması toplamış.
Var. Ya zaten şeyi var. Yüzlerce kendisi için çevrilmiş cinayet romanı var.
Evet.
Çevirtmiş yani şahsına çevirtmiş.
Sir
Evet ama
He.
Arthur Conan Doyle mesela.
onun bir de şey, evet. Fakat bir de başka tarafı var o kütüphanenin. El yazmaları var orada.
Evet, çok yazma.
Binlerce el yazması var.
Albümler var.
Albümler var. On binlerce fotoğraf Yıldız albümlerinde. Şimdi efendim e, yağmacılar Arnavut birlikleriymiş onlar. Yani çünkü e, biliyorsunuz Hareket Ordusu İstanbul'a gelirken Selanik'te veya o şey tarafında Balkanlardaki tehlikeli birlikleri, yani kendi yokluklarında bir şey yapması ihtimali olan çapulculuğu da asker alıp buraya getirmiştir. Orada bir şey olmasın diye.
Bütün çeteler geliyor.
Çetelerin hepsi gelmiştir.
Fotoğraflar var önünde Yıldız Sarayı'nın, böyle gayet güzel poz
Ha evet, evet. İşte o yağma
Karp, karpuz
vermişler.
sırasındadır o.
marpuz yerken.
Evet. Efendim e, bu birlikler e, Arnavut birlikleri olduğu söylenir. Kütüphaneyi yağmalamak üzere girdikleri sırada kütüphane müdürü olan Nurettin Bey, şey Sabri Bey pardon, Kalkandelenli Sabri Bey, Kalkandelen Arnavutluk'ta malum.
Sabri Bey.
Yok, bugün Makedonya'da. Yani Arnavutluk bölgesi ama.
Bugün o, dev, o devirde, o devirde.
Heh.
Şeysi kapının önüne yatmış, önce beni çiğneyin demiş. Ee, bakıyorlar ki e, aynı zamanda da önemli bir şeyh orada. Şeyh ailesinden geliyor.
Ruhi Kalkandelen'in oğlu.
Evet. Buyur. Şecereyi sayar. Aman şeyhimiz diyorlar, girmiyorlar içeriye. Ve Yıldız Kütüphanesi o sayede kurtulmuştur. Şu anda İstanbul Üniversitesi Kütüphanesi'dir o kütüphane.
Evet.
Eski kütüphane kısmıdır. Ve e, gerçi geçen rektörler zamanında onun da canını okundu ama neyse şimdi kurtuldu. Efendim e, özellikle müze kısmında inanılmaz el yazmaları vardır. Daha sonra Cumhuriyet bir Cemile yapmıştır. Efendim ve e, Sabri Bey'in oğlu Nurettin Bey'i kütüphane müdürü yapılmış. Yani önce Sabri Bey Cumhuriyet döneminde kütüphane müdürü olmuştur.
Babasının yerine.
Sultan Hamid'in kütüphanecisi Cumhuriyet döneminde üniversite kütüphanesi müdürü olmuştur. Sonra da oğlu kütüphane müdürü yapılmıştır. Ve çok güzel bir kütüphaneydi.
Evet.
Şimdi eski şeyi yok. Bu onun mezar taşı mı?
Sabri Bey babası Ruhi Kalkandelenli'nin yanına gömmüşler. Yahya Efendi dergahında muazzam bir türbesi var.
Ya evet.
Çünkü Ruhi Kalkandelenli de Nakşibendi Şeyhi ve Kadiri'dir. Rusların Kalkandelenli'ni işgal ettikleri zaman bu Sabri Bey'in mezarına konulmak üzere yapılmış olan kitabe. Ahmet Remzi Dede'nin yaptığı bir kitabe. Fakat Sabri Bey'in mezarı var fakat kitabesi yok.
Hmm.
Bu onun için Yahya Efendi dergahı için çok önemli bir kitabedir.
Konulamamış mı? Yok mu olmuş?
Hattı da çok önemlidir. Hattı da üstüne bakın.
E, bu şeyin bu zaten. E, Hurara Nuri.
Evet.
İhvan-ı merhum Müşavileh.
O Tülin Bey, Tülin Korman Hanım'ın babası.
E, Nuri Korman. Efendim Türk müziğinin çok önemli seslerinden Tülin Korman'ın babası. Hatta şey biliyorsunuz. Bu Sultanahmet'teki çeşme vardır ya.
Evet.
Şeyin Kaiser Wilhelm için yapılan çeşme.
Evet.
Hmm.
Hatları onun.
Onun üzerine başka birisinin imzası vardır. Yazılar Nuri Bey'e aittir. Çünkü kimdi Hattat'ın ismi? Resim, o da yazılı olan Hattat'ın. Yetiştirememiş.
Hmm.
Bir sabah erkenden gelmiş. Ee, aman üstad himmet buyur diye ne olacak? Açılış yapılacak, taşa işlenecek yazıyı yazamadım demiş. O gün yazdığı söyleniyor Nuri Bey'in. O yazıyı. Bak Nuri İhvan-ı merhum Müşavileyh
Hurre Nuri İhvan-ı merhum Müşanileyh. Dolayısıyla bin üç yüz yirmi iki.
altmış iki.
altmış iki mi? Evet.
bin üç yüz altmış iki.
bin altmış iki. Dolayısıyla bu, bu kitabı aslında oraya yapılıp e, Sabri Bey'in e, mez, Sabri Bey'in mezarı var ama kitabesi yok.
Şey, var mı şu anda? Bu kitap, bu hazırlanmış, yapılamamış.
Bu, e, bu kitabe oraya konulması gerekmek üzere e, evet, evet yapılamamış.
Hazırlanmış ve yapılamamış.
Şeyde söyleyelim, Kalkandelen Balkanlardaki en güzel Osmanlı şehirlerinden birisidir.
Şimdi bakın.
Yani o izi yaşatıyor mesela Harabati Baba Tekkesi var orada.
Evet.
O çok güzel bir e, Alaca Cami miydi? İki kadının yaptırdığı cami var.
Çok güzel.
E, muhteşem süslü.
Evet.
Yani hiçbir camide o kadar süs göremezsiniz. Yani kadınların yaptırdığı belli, o zerafet oraya yansımış. Yani e, onun biz programda resimlerini getiririz. Yani muhteşem. Yani o Kalkandelen'de e, hala Arnavutların bol miktarda olduğu bir Makedon şehri ama e, o küçük ve çok tatlı bir şehir.
Ben gittim oraya.
Çok güzel yani. Türkiye'de de bayağı Kalkandelen'de vardır.
Balkanlarda zaten ne kadar
Evet.
Evet.
korunduğunu görüyoruz. Yani bizim yapamadığımızı onlar yapmışlar.
Evet. Çok güzel restore yapmışlar ya.
Burada sizin söylediğiniz var.
Çok güzel.
Bakın. Remzi bir geldi dedi tarihin diyor. Remzi bir var ya, bu bir işte şeyden çıkartılıyor Ebced'de.
Ama o tam şifre değil. Hep yani şiir bile zaten onu anlar.
Ama yani başka ne diyeceğiz?
E, Remzi Bey geldi dediği tarihini gitti
Sonuçta kod, kod sistemi.
Gitti Sabri Haşrola
Sabri Haşrola Eyyub ile. Yani diyor ki şurada
Eyyub bile.
e, şu alttaki satırı gitti Sabri Haşrola Eyyub ile. Bunun sayılarını toplayıp üzerine bir ekleyeceksiniz.
Evet, bir ekleyeceğiz.
Odur ama bu tam şifre değil. Şifreyi mesela şimdi göstersin. Demin bir taş vardı elimde.
O e, ama ta,
Hurufi taşı.
Mezar taşı şifresi, onu göster asıl.
onun bir de açılmış şu.
Şu.
Şu. Bu, buna vefk diyor.
Şimdi şunu şöyle tutalım. Vefk var efendim. Cinlerle ilgili bir şey. Buyurun. Bu mezar nerede bu?
Bu İdris-i Muhtefi'nin yanında.
Hı.
Bu da şey, bu, bu da daha eskisi.
Orada şey gibi pentagram.
Bu da bir başkası efendim. Şöyle tutalım. Yıldız, beş köşeli yıldız diyoruz.
Bu da meşhur işte.
Yani beş de penta.
Bu nedir?
Bu da işte öyle bir cifir şey.
Taş mı bu? Değil.
Yok değil bu.
Ha, şimdi bunu niye koyuyorlar? Şunu taşa.
Şimdi bu Sebakıt-ı Fatihan denilen bir şifre.
Nedir?
Fatiha'da harfli bulunmayan harflerden meydana gelmiş bir e,
Yani Fatiha suresinde olmayan harflerden.
olmayan harfler var.
Evet.
Evet. Bu şekilde Celceluti Evradı diye bir evlattan bahsediyorlar.
Ne demektir? Celuti nedir? Evrat nedir?
Bu bir e, Hazreti Ali'ye kadar giden bir sistemin, bir zikir sisteminin gizli bir şeyi. Yani bir böyle insanın ufkunun açılması, gözünün açılması, görünmeyenlerin keşfedilmesi falan gibi şeylere yol açan bir sistem.
Hı. Evet.
O sistemin deşifresi gibi görülüyor bu.
Peki niye bunu taşa koyuyor?
Bilemiyorum ki niye koymuş.
Niye işleniyor bu taşa?
Herhalde bir ruhani bir şeyin de istimdat var. Herhalde bunu koyduğu zaman nasıl nazar niye konur kapının üstüne? Niye mesela nazarlık kullanır insan?
Koruduğuna inanılır.
E işte bu da öyle bir şey inançtan kaynaklanıyor.
Hı hı. Peki bu, şu,
O da aynı şekilde o Hacı şeyde Haseki'de Bayrampaşa Tekkesi'nin haziresindeki bir taştı, ayak taşında.
bu da ne gösteriyor?
Efendim?
Burada ne var? Niye yıldız var?
O da aynı şekilde yıldız. Yıldız çok var.
Ha, yıldız tamam var da bu herhangi bir suredeki şifreler falan mı yoksa bu yıldız?
Bu söylediğim işte şeye gidiyor. Söylediğimiz aynı, bakın aynı şeyler var. Aynı harfler.
Ha bu da ha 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 doğru doğru doğru.
Onun mahiyetini bilemiyorum.
Şeyde gö- gösteriyor zaten şu anda.
Yani o da evet. Yani efendim onda ve şurada şu e, şekildeki harfler Fatiha'da geçmiyor. Bir şifre olarak bir şekilde yapılmış.
Evet. Evet.
Evet.
Şifreyi çözebildiniz mi? Çözülür mü?
Hayır. Hayır.
Çözmüştü de söylemez.
<laughs> Sansür etme abi. Sonra laf oluyor.
Bu da Allah Allah. Aa bu şey bu. Bu taşlar işlenmiş midir bu?
İşlenmiş diyorlar. Afyon civarından geldi o.
Afyoncu efendim bu biraz daha geri giderse kamera lütfen şöyle boyu hiç olmasa gözüksün. Alttan falan evet efendim. Bu bir vefk. İsmi Azam vefki bu. Değil mi?
Öyle öyle de yani <laughs> ne, ne işe yarar bilmiyorum.
Ne işe yarar? Onu ben bilmem, sen bilirsin. Bu İsmi Azam vefki. Ee, e, bunda Esma-i Hüsna ve bazı başka isimler yazılıdır, sıfatlar yazılıdır.
Ya Allah'ın isimleri mi içinde yazılı?
Efendim bu başka isimler de yazılıdır. Bunlar bir araya gelerek Ee, işte bazı karanlık işlerde kullanılır. Büyü, cin falan filan gibi. Bunu Afyon tarafında mı demiştin?
Öyle, evet.
Afyon'da bunu mezar taşına işliyorlar düşünsenize. Efendim arkadaşlar işaret veriyorlar, bir ara verin diyorlar.
Ondan sonra başka bir şey.
Ondan sonra gene böyle, şimdi, şimdi konuya asıl girdik yani.
Değişik bir şey.
Evet.
Değişik bir şey daha söylüyorum ondan sonra.
Onu açılışta söyleyin isterseniz.
Söyle. Erhan'ı bir çatlatalım mı? Şu kitabı biliyor musun?
Çatlatalım.
Yeniçeri Kışlaları.
Ben çatlatayım.
Kimin o?
Suratı değişti Erhan'ın. <laughs> Ya.
Niye özellikle Yeniçeri Kışlamıyorum ben merak ettim.
Siz Yeniçeri'den ne anlarsınız? Yeni yeni üstadlar var bu konuda Erhan Bey.
Abi siz, siz yet ama siz yetiştirdiniz onları.
Peki. <laughs> Bu Süheyl Bey, Süheyl Bey bakın bin dokuz yüz otuzlarda o işleri
Hiç şeylere girmeyelim. Yeniçeri Kışlaları. otuz,
Ha
halletmiş.
yirmi dokuz.
söyleyeyim.
yirmi dokuzda çıkmış kitap yok zannediyorum.
Şey, cellat taşı var mı?
Geleceğiz geleceğiz onlara. Efendim biraz sonra cellat mezar taşlarını şey yapacağız.
<laughs> Yok, mezar taşı yok. Celladın taşı var.
Taşı işte, celladın taşı. Şey taşı. Bir tane de şeyde dur.
Kafa kesti.
Saraydaki ne oldu? Bir dibek vardı.
Ama o alimlerin kafasına hani duruyordu ne bileyim ben.
Kelle dibeği. Ha ne oldu o? Ben duruyordu herhalde. Ben seninle o tarafa geçmedim. Efendim Topkapı Sarayı'nda bir şöyle büyük bir havan düşünün. Adamın kafasını kesip kafa orada ezildiği söyleniyor ama hiç inanmıyorum buna.
İlmiyle amel etmeyenler o.
Doğru mu?
Efendim?
Doğru mudur bu?
Sıra bize geldi. <laughs>
Efendim kısa bir reklamdan sonra bu idam cellat taşlarını konuşacağız. Tarihin Arka Odası efendim devam ediyor. Efendim evet. Tarihin Arka Odası devam ediyor. Ee, birçok seyircimiz mezar taşından koleksiyon olur mu diyorlar. Buna ne denir?
Nekrofili.
Nekrofili mi denir?
Mezar taşı koleksiyonu yapmıyor. Mezar taşı fotoğrafı.
altmış bin tane.
Evet.
Pardon altmış beş bin pardon.
Hayır, otuz bin.
Onu düzeltin lütfen.
Kaç?
Mezar taşı koleksiyonu başka şey, mezar taşının fotoğrafının koleksiyonu başka şey.
Mezar taşı
Peki kamyonla gönderdiklerin neydi müzeye?
Onlar orijinallerdi, müzeye yolladım.
kurt, kurtarmış onları. Mezar taşı mezar taşı bulundurmak
Müzeye yolladım yani.
Evet, başka ne var burada?
suçtur.
Burada çok şey var ama o cellat taşı.
Dolu. Şu cellat şeyi.
İsterseniz bir
Bu kafa mı kesiyor bunda?
Görmüyor musunuz? Bakın baltanın vurulduğu yer, bir de ayağının aşınmış.
Şöyle bakalım efendim, şunu çıkartalım da öyle bakalım.
Tabii aşınmış.
Evet. Bu nerede? Duruyor mu?
Süleymaniye şu şeydeydi, müftülüğün kapısı önündeydi Süleymaniye'de.
Şimdi? Duruyor mu?
durmuyor dur.
Bu halde değil.
Efendim, şöyle yapabilirsek bu cellat taşı, yani kafa burada kesiliyor.
Yani cellatın mezar taşı değil. İdam,
Taşı.
idamın tatbik edildiği taş.
Balta vuruyor.
Balta vuruyor. Şu gördüğünüz, pardon. Şöyle bir, bakın şurada çukurlar, kırıklar falan var.
Çukur o.
Şuralarda görüyorsunuz böyle.
O baltanın, şu baltanın girdiği yer.
Baltanın girdiği yer şurası. Şuraya da kelleyi koyuyor. Şuraya.
Ay, ayağı orası, ayağı oraya.
Pardon. Bir dakika. Bir dakika. Ha şimdi tamam. Şuraya koyuyor kafayı.
Evet.
Şurası ayak yeri, şuraya koyuyor. Ya televizyon sağa sol gösteriyor ya.
Yani çömeliyor ya.
Ben sola götürüyorum kalemi, o sağa gidiyor.
Hı hı. Şey.
Dolayısıyla şöyle yapacağız. Şurası kafanın konduğu, baltanın konduğu yer. Şu kısım ayakların konduğu yer. Ve burada şöyle şey olarak yapalım. Yani burada idamlar oluyor. Başka örneği var mı bunun?
Yok tek.
Tek değil mi? Aslında bunu İlber mesela saraya almak zorunda. Alsa çok daha iyi olur.
Ya bu en temiz aslında o bin dokuz yüz işte o kırklı ellili yıllardaki projenin yani çok iyi bir mezar taşı müzesi kurulması lazım.
Kırklarda
Çünkü bunlar bizim medeniyetimizin göstergeleri ve bunların çoğu da yok oldu. Yani
Erhan yapma yani.
tek
Teknoloji döneminde bunlarla uğraşmak. Aa ne kadar ayıp.
Ama bakın kitabeler nasıl kayıt ve zapt olunmalıdır diye Halil Ethem'in yani
Halil Ethem Bey'in evet. Türkiye'de müzeciliğin en önemli isimlerinden biri. Evet.
ya Halil Ethem'in Tokat'ın mezar Tokat'ın kitabelerini bile kaydetmiş gelmiş o zaman. Ya bunların bir kısmı mesela bugün yok.
tabii.
Yani o açıdan tarih araştırmalarında son derece önemli.
bin dokuz yüz kırk.
Yani o İsmail Hakkı Uzunçarşılı büyük tarihçimiz de bazılarına göre tarihçi sayılmıyor ama Türkiye'nin en büyük tarihçilerinden birisi. İsmail Hakkı Uzunçarşılı da birçok yerin kitabelerini toplamıştır.
Evet.
Hisse, hisse senedi toplayacağın adam.
Bu arada sizin semtiniz sayılır. Karakolhane ve Selamsız Karakolu. Sokağın ismi efendim Güner Sokak diye değişmiş. Üsküdar'daki.
Mesela bu tarafta Akyol diye değiştirdiler. Ne kadar güzel bir isim vardı biliyorsunuz onun.
Nerenin?
Akyol Caddesi oldu ya.
Neydi? Şey, e, tavuk uçmaz.
Kuş.
Tavuk uçmaz.
Tavuk uçmaz.
Evet.
Ya bu, bu güzel espri.
Ama öyle çok güzel <laughs> çok güzel şey vardı. Tavuk uçmaz, deve görmez, kervan geçmez.
Evet.
Hı.
Yani böyle çeşit çeşit, tabii oranın coğrafi özelliklerine göre isimler var dediğiniz gibi. Tavuk uçmazı ne yaptılar şimdi?
Akyol.
Akyol Sokak oldu. Tavuk uçmaz.
Manasız. Ben mesela korunanlarda bile problem görüyorum. Yıllar önce Antalya'da müzeye gittim.
Evet.
Orada e, Helenistik dönemden bir babanın oğluna yazdığı bir mezar taşı.
Hı hı.
O kadar güzel bir şiir vardı ki üstünde. E, Yani aslında bir şey, ağıt diyebilirsiniz. Sonra tekrar gittim. Mezar taşı yok ortalıkta. Nerede? Sordum oradaki görevlileri. Herhalde depodadır. Ama çoğunlukla bu tür şeylerde biliyorsunuz yok olabiliyor. Yani müzelerden bile bir dahi nereye gittiğini bilmiyorsunuz. Oradan oraya, oradan oraya.
Hı hı.
Çürüyor.
Evet.
Yani müzelerde de ne kadar çok şey var. Sergilenmek için yer yok.
Evet.
İlber Hoca'nın İlber Hoca'nın başında ya sarayda çoğu şey depoda sergilenemiyor.
Ya bunlar da korunanlar. Evet.
Ya hazır. E, deminden beri mesaj geliyor. Sesiniz gidiyor diyorlar. Bu mikrofonlar düşüyormuş. Üstadım, şu Ayazma Camii'nde Üsküdar'da iki tane taş vardır.
Estağfurullah. Evet.
Onlar ne taşıdır tam?
Bir tanesi çuhadar, bir tanesi de silahtar.
Çuhadar, silahtar.
Üçüncü Mustafa'nın.
Başka örneği var mı bunların?
Hiç yok.
Onlar muhteşem taşlar.
Keşke resimlerini koysaydık.
Vardı, kitapta gördüm galiba.
Kitapta var, benim kitapta.
Kitapta var.
Senin kitapta,
Yeni,
Hemen oradan
kitapta var mı? Şurada gösterelim.
Yeniçeri kitabında var.
gösterebilirsiniz.
Ya bu taşlar bir tanesi kırıktır onun. Demirle tutturmuşlar.
Evet.
Evet. Fakat onlar bakın Yeniçerilikle hiç ilgisi yok.
Bir bulsana. Ha işte.
O saray teşkilatına ait.
Üsküflü.
Evet.
Şu değil mi?
Evet o. Biri o.
Biri bu. Şunu sevgili seyirciler şimdi bu, bu tuhaf bir taştır bu.
Biri de bu.
Heh. Biri şu, biri bu. Şöyle koyalım. Şöyle iki taş.
Biri.
Ee, şimdi tabii burada küçük boy görüyorsunuz.
Tam görünmüyor.
Bunlar kaç metre?
Bunlar iki metre, iki elli falan.
İki buçuk metre falan yani. Adamdan bir adamın yarısını daha koyun öyle bir şey. Ve bunlar tek. Tek Türkiye'de. Dünyada tek daha doğrusu. Ve bir tanesi bundan galiba çuhadar kırıktır değil mi?
Şu kadar.
Evet.
Demirlerle arkadan tutturulmuştur falan. Ee, şimdi örnek olarak mesela tek iki taş vardır başka konuda. Bamya lahana taşları biliyorsun.
Hmm.
Şeydedir, Topkapı Sarayı'nın avlusundadır. Askeriyeye de kalan kısımda. Gerçi mezar taşı değildir ama silahtan mı kırıkmış?
Silahlarınki silahlar kırık.
Gerçi bunlar mezar taşı değildir. Bamya lahana taşı, onu anlatalım. O komik bir konu. Türkiye'nin ilk spor kulüpleridir bunlar.
Tabii yani. Yani Galatasaray Fenerbahçe rekabeti gibi.
Bamyacılar, evet, lahanacılar. Efendim ve bu taşlar e, sarayın avlusunda olduğu için muhafaza altındadır. Tektir onlar da dünyada. Bunlar da tektir. Orada tabii kapalı bir yer, hazire, korunaklı bir yer, korunan bir yerdir ama e, inşallah e, hava şartları açıktır, şu bu falan bir şey olmazlar. Çünkü ciddi sanat eseridir bunlar. Bütün o e, çok üst düzey devletin haşmetini o taşta görürsünüz.
Evet.
Sen şu bamyacıları anlatsana. Daldan dala atlıyoruz ama.
Yani şey oluyor bu sarayda e, tabi Çelebi Mehmet döneminden itibaren e, padişahın yanındaki görevler iki grup ayrılıyorlar. Bamyacılar ve lahanacılar diye. Yani bu ta Amasya'ya kadar gidiyor.
Biri Amasya'dır, biri bir yer dahaydı.
Ta Amasya zamanında çıktığı anlatılır. Yani genelde bu
Çünkü şeyler orada ee, ne derler?
Bamyacı ve lahanacı diye. Yani bostancılar, bostancılar diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Yani bostancılar iki gruba bölünüyor.
Hayır, şehzadeler orada valilik yaptıkları için biri Amasya'da, biri de başka bir yerdir.
Ama Çelebi Mehmet Amasya'da zaten.
Bamya nerede çıkıyor? Lahana nerede çıkıyor?
Birçok yerde olur.
Hayır, anı vatanı vardır onun.
Onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum. Yani ama benim bildiğim bu bamya lahana çekişmesi Çelebi Mehmet zamanında, yani bin dört yüzlü yıllarda başlamış.
Hı hı. Yani bunlar öyle bir karıştırdın ki biraz basit anlatayım.
Yani ilk olarak Amasya. Amasya'da.
Efendim, İmparatorluğun ilk dönem, ilk dönemlerinde şehzadeler valilikle vilayetlere gönderiliyor, illere gönderiliyor. Bir tanesi Amasya, ötekini unuttum. Yani Bamya, lahana, Manisa, Manisa.
Manisa var mesela. Manisa var. Hı hı.
Ve birinde bamya yetişiyor, birinde lahana yetişiyor. En hani Anamur portakalı şeyi falan vardı ya, işte şeyin Tokat'ın yaprağı, ötekinin elması. Ee, evet.
Kayısısı bir şeysi, her yerin bir şeyi.
Ve e, bu şehzadeler bulundukları yerlerde spor takımları kuruyorlar. Ve o iki vilayetin en önemli e, ihraç mallarını, sebzelerini takımlara isim veriyorlar. Bamyacılar, lahanacılar.
Ne sporu?
Cirit, güreş, koşu hepsi var içinde. Futbol yok tabii.
Mini olimpik yani, olimpiyat.
E, evet, evet, evet. Fakat özellikle on sekiz on dokuzuncu yüzyılda saraydaki bu Enderun, Enderun teşkilatı da bu takımları tutmaya başlıyor ki Enderun'un mensupları gençliklerinde zaten sporcu çoğu. Ve üçüncü Selim Bamyacı. İkinci Mahmut Lahanacı. Şimdi Topkapı Sarayı'nda bunların taşları vardır, iki tane. O restoran kısmında Mecidiye Köşkü'nün altında askere ait olan bir yer vardır askeriyeye. Orada böyle altı yedi metrelik bir taştır, beş altı metrelik yüksek bir taştır. Ee, bir saraydaki müsabakayı kazanmış şey Bamyacılar. Üçüncü Selim, ah benim güzel bamyam, canımın içi bamya, sen ne tatlı bamyasın diye şey yazmış. Efendim üzerinde de bir bamya şeyi vardır, mermerden. Bir de lahanacılar var. Haremde o birinci Abdülhamit yatak odasının yan tarafında bir yerde bir şömine vardır. Şöminenin üzerinde Çin'den nefis bir lahana. Birinci Abdülhamit lahanacı. Şampiyonayı o kazanmış, odasına koydurtmuş, dairesine. Lahananın şeyini benim cici lahanam diye. Yani Galatasaray Fenerbahçe şeyi o zamandan beri geliyor.
Daha önce Bizans'ta da maviler, yeşiller var. Yani böyle ikiye ayrılıyor.
Evet. Evet.
Araba yarışları vesaire.
Genellikle çifttir zaten devlet şeyleri böyle.
Ya, tabii o zaman dört takım varmış, öyle anlatılıyor Bizans'ta.
Hı hı.
Beyazlar, kırmızılar falan da var galiba da sonradan ikisi kalıyor
Evet.
Nika, Nika isyanı çıkıyor mu?
rekabette. Nika isyanı da ondan çıkıyor zaten, o çekişmelerden dolayı.
Efendim bu arada Halide Edip Adıvar'ın önemli romanını olan efendim Sinekli Bakkal'la isim veren Sinekli Bakkal Sokağı Sinekli Bahçe olmuş. Duygu Hanım'a teşekkür ediyoruz. Duygu Esirger'e.
Ne, yani neden?
Şimdi sinekli bakkal olur mu diye düşünüyorlar.
Ki Allah'ım be. Sinekli Bahçe olmuş. Şimdi efendim bir yaprak orada Epey sıkıldı, bir e, eser icra edelim. Ondan sonra tekrar bu iç açıcı sohbetimize devam edeceğiz. Şu cellat taşlarını konuşalım ondan sonra. Mezar taşları.
Daha renkli bir şey konuşalım artık.
Cellatlar mezar ama örneği var mı dünyada? Cellat mezarının?
Sonra ben bir ben bir tat koruyayım, başka bir şey konuşalım, ondan sonra cellata devam.
Peki. Peki.
Sağ olun efendim.
Genç arkadaşımızı. Sağ ol. Tekrar ağzına sağlık.
Coştu.
Coştu değil mi?
Coştu. <laughs>